Ilık su, iki tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı şeker, bir paket kuru maya.
Kırmızılar yanıp sönen kırmızılar için anayasa raporu, anayasa değişikliği değildir demişti. Bir erken seçimi de e, Ve Ekrem İmamoğlu kazanırsa Türkiye'de siyasi iklim değişecek. Orhan Çömez yani şey çok doğru tespitin senin Çiğdem.
Efendim. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Salçayı çok koymuşum.
Oo. Avul eksisine basarsan var ya bozulur. Yenge.
Xêr baba xêr.
Şancı, yenge.
Avraş boş boş.
Yenge bu Ne yapıyorsun ya?
Vallahi valla çok yoruldum. Nasıl terledim.
Şuraya getir.
Ne ya? Nasıl gitti? Çok kalın. Çok kalın.
Bir nokta baba. Çok.
O tamam.
Masa.
Düğüne sola bile sola.
Tamam acaba oğlum niye o? Bu ne yapıyor? Suhamfi.
Emedülü.
Ama o işi hoş.
Nu. Ya sabah devam.
Abi sen de.
Hı. Hı. O biz ki.
Yavaş ki her şey bu kişi ho. No. Sen burası da porte hay zore. Rost piştike dara. Hatta ma bu pişti.
Ceviz ekliyorum. Böyle tepsimizi de yağlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel pişer. Kekimiz hazır. Şimdi bunu fırına alalım. Biraz kısalım. Biraz tarçın ekliyorum. Yarısını buraya alıyorum. Yumurta kabuklarını atmıyorum. Bunları yazın domateslerimi gübre yapacağım.
Yani var yine kamur kırıldı.
Ağzı girmiyor abi. Kalın olanı bul.
Böyle.
Kemal yavaş.
Bir kuşu.
Çanca, bir tane taş kazısı var. Hepsi gelir bana.
Ya çok konuşuyorum Kemal amca. Ya buraya bir tane Mahmut Revim, Hasan Revim, Ağa Revim. Ha ne bunu?
Daha bir tane bisküvi.
De hadi.
Yavaş ha.
Geliyor, geliyor.
Şöyle bir kekimize bakalım. Maşallah. Bir çevirelim. Kekimiz pişti. Şöyle.
Bu akşamdan yoğurduğum hamurum. Of. Ay ayaklarım. Patatesleri hazırladım. Şöyle indireyim. Biraz da ıspanak hazırladım. İnşallah güzel olur.
Bana çekerdi. Cebine gitti. Cebine gitti.
Abo, bunlar hepsi birbirine yapışmış. Hayır ya, lütfen. Zar zor uğraştım ya. Şunlar da birbirine yapışmadan. Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle çok bastırmadan açıyoruz. Uh-oh. Hamur çok kabarmış. Balon gibi olmuş. Bu da sonuncusu. Bunlar ıspanaklı olanlar. Bunlar da patatesli olanlar. Şöyle açıp göstereyim sizler için. Çok sıcak. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abonelikler ücretsiz, hiçbir ücret alınmıyor. Ee, kanalıma eşe dosta tavsiye etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.